Selamünaleyküm arkadaşlar. Theo Town'a hoş geldiniz. Bir önceki videodaki Truckers of European 3'te söylediğim gibi bu 3'te saat 3'te yayınlandığım video olacak. Bayburt'u bitirdim. Erzincan'dayız şu an. Yani Bayburt'ta daha çok büyük bir şey yapamayız. Şöyle göstereyim size. Yani Bayburt bu işte. Bitti. Ha, benden ne istiyormuş burada? Ticari istiyor. Birazcık da ev istiyor. Yollarımız tıkanık şurada. Ama ona da bir şey yapamam. Sanayiyi buradan komple kaldırmam lazım onun için. Sanayiyi de oradan kaldıramayacağım için bir şey yapamıyorum. Ama ne yapalım? Bayburt'ta son bir iyiliğimiz olsun diye düşünüyorum. Kendi bakın şimdi birden düştü. Ama birazcık ev, birazcık ticari yapalım. Şuradan şöyle. Yeni servis, yeni sağlık gelmiş. Hastane gelmiş. Yani hastanede her yer mükemmel. Şuraya yapalım bu hastaneyi. Evleri yıktık ama olsun. Bu neymiş? İlkokul. Ya Bayburt'u bayağı bir geliş şey yaptım ben ya. Şimdi şuradan geri gel. Yeni daha ne var? Toplum diyor. Din. Cami. Ya hadi bir tane de cami koyalım. Her yeri kaplıyor mu cami? Ana. Şimdi cinsiz yer kalmasın değil mi? Paramız kalmadı. <laughs> Ne açıldı? Futbol sahası açıldı. Bu neymiş? SWAT merkezi. Modern hastane. Yüksekokul. Müze. Ölü yakma. Yok ya, benim dinimde ölü yakma yok. Ya ben Erzincan'da devam yapacaktım. Ne oldu ki? Kiliseyi boşver.
Tamam. Kilise yok. Şimdi şöyle bakarsan. Park %100. Artık atık %100. Çevre 99. Yani hep %100 onlar. İtfaiye istasyonu %100. Yani burası Bayburt için eğitim. Eğitim düşük. Din %79. Ama onları da tamamlarım diye şu an düşünüyorum. Bir dakika. Şuradan bir çık. Hadi kuralım. Nereye kuralım? Hiçbir yerde lise yokmuş. Ama lise yapamıyorum. Niye yapamıyorum? Çünkü param yok. Tamam. Hayır. Şunu şuradan bir kaldır. Şuraya koy bir daha. Her bölümün başında şöyle bir küçük küçük Bayburt'a girer girer çıkarız. Şimdi burada camiler yapılıversin bitsin. Çünkü caminin yapılması bayağı sürüyor. Çünkü paramız yetmiyor arkadaşlar. Şimdi spor, havuz, stadyum 50.000 istiyor. Bayburt'un havuzu olmasın mı? 30 bine. Nereleri kaplıyorsun sen? Ben seni buraya korsam. İyi. Fena değil yani. Sadece sanayi tutmuyor. Ben bunu buraya korum. Ya geç trafiği, oraya bir şey yapamam ben de. Şimdi arkadaşlar Bayburt'tan hemen çıkıyoruz. Burayı Ankara yapmayı düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama şuraya devam yapalım. Bunlar kendi aralarına gidip gelebiliyor. Bakın. Şöyle diye göstereyim size. Şimdi Bayburt'la Erzincan arasında burası var ya. Şöyle baştan sona bir yol yaptım. Buranın hiçbir işlevi yok. Kimse yaşamıyor. Sadece işte elektriğin suyunu falan filan bağladım. Sanayi manayi yok kimse olmadığı için. Bunun arasına da Gümüşhane'ye korum. Belki. Erzincan'a gelelim.
Evet, ev istiyor. İtfaiyem var ama önce bir dakika başka bir şey yapmam lazım. Servislere bir girelim. İtfaiyem var. Çık. Eğitim kapalı daha. Sağlık. Şu sağlık ocağını da koyalım. Hadi oraya olsun. Daha sağlık ocağım varmış ya benim. Neyse iki tane olsun, sıkıntı yok. Kompleyi kapatsın. Param var zaten Allah'a şükür. Birazcık ev yapalım. Ama önce bir şeye bakacaktım ben. Polis. Polis kapalı şu an. Ordu zaten yok. Şimdi efendime söyleyeyim. Gelelim şuradan. Elim kameraya geliyor, kusuruma bakmayın. Bölgelerden konut. Şurayı bir daha konut yapalım. Şu yani koyu yeşil olanlar daha gelişmiş evler. Gördüğünüz gibi. Ne ticarethanesi lan? Asfalt yol. Aa, evim var. Taşınan kimse yok. Niye? 10 dakikalığına. Gerekmez. Bakın ta burada da sanayim var. Arkadaşlar. Reklam, ne reklam seyredeceğim. O beni seyretsin. Buraya da sanayiyi koydum. Burası bayağı büyük ya. Böyle daha hızlı gidiyorsunuz. Aa, şey de yapabiliyorum. Ama böyle kalsın. Ben böyle başladım çünkü.
Oyunun melodisi çok güzel ya. İnsanı acayip sakinleştiriyor. Sağlığımız %100. İtfaiye %94. Vergiler %87. Çevre iyi. Din yok. Eğitim yok. Polis yok. Atık temizleme yok. Bir de taşımacılık yok. Onları da yavaş yavaş yerine getireceğiz. Ama şu an yani birazcık çabuk da olsanız arkadaşlar, 1470 şehir puanı istiyor benden. Benim kaç şehir puanım varmış? Onu nereden görüyorum? Yani bir küçük köy olamadık da. Ki yani Almanya'da da böyle gelişmiş köyler yok. Şuraya baksanıza. Buradaki evlerin çoğu boş. Yani ev mev isteyemez benden. Anca ticaret ister. Onu da veririm yani. Şöyle hastanenin etrafına 7 çalışanı var. Bu oyunu böyle çil çil oynayacaksın böyle sakin kafayla. Ha ben şu an videoda olduğum için biraz sıkıntı yapıyorum. Biraz daha hızlı olsun, biraz daha şey olsun diye. Ama fakir nüfus 489. Şehir puanım 1004'müş. Oyun modu kolay. Erzincan. Uha. Şu an sadece fakirler var arkadaş bende. Olsun. Onlar da gelişir diye düşünüyorum. Geçen şöyle bir şey gördüm ya. Afet mafet her şey ha. Damlalık diye bir şey var. Bayağı bir para harcıyorsun. Ama hemen upgrade veriyor. Bakın şimdi. Gördünüz mü?
Bir daha bir deneyeyim, bir dakika. Şuraya bir bas. Ha, buraya yapamıyorum he. Ev geliyor sadece. Ticarette niye olmuyor bu? Bir yolu veya binayı yeniden inşa etmek ister. Mesela o zaman bu aracı bunu yeniden inşa etmek istediğin yapıya tıkla. Bütün yapılar ile uyumlu değildir. Ha. Bina seç. Yok, istemiyorum. Demek ki sadece evlerde oluyor. Yani şöyle göstereyim size. Şöyle bas. Bakın şimdi. Birazcık daha gelişmiş bir ev olacak. Yok, olmadı. Bu ne mantıksız şey ya. Aa, güzel. Aa, burası hala dolmamış. Hadi canım. Birazcık çabuk gelişin ya. 2006'ya geldik. Bak 6 sene oldu hadi. İleride de büyük sanayi yapacağım. Ya ben şöyle düşünmüştüm. Şimdi burası Bayburt, burası Erzincan ya. Şuraya da tam ikisinin ortasına sanayiyi basarım dedim. Ama bu benim düşündüğüm gibi olmuyormuş. Buradan şey gelmiyor. Ne diyorlar ona? İnsan gelmiyor. 632 bin param var. Ama halkım o kadar memnun ki benden hiçbir şey istemiyor. Bir tek birazcık ticari bölge istiyor. Onu da yapan mı yapmayan mı diye düşünüyorum yani. Bölgeler, ticaret.
Şöyle bir iki yer daha olsun. Ya normalde ben bu ticari bölgeleri evlerin aralarına dağıtıyorum. Bilmiyorum görüyor musunuz ama bu sefer istediğim gibi olmadı. Çünkü çok fazla ticari bölge istiyorlar. Şuradaki evler doldu mu? Bakın daha dolmamış. Şu açık renkte olanlar bunlar dolu. Asgari mutluluk %46. Toplam mutluluk %61. Bunlar dolmuş ama bu geri kalanlar daha dolmamış. Bak görüyorsunuz değil mi? Şuna bastım mı? Şöyle şuna bastım mı dolu görünüyor ama bunlar daha dolmamış. Yani bu ne demek oluyor? Bekle. Ticari endüstri istiyorlar. Birazcık da ticari istiyorlar ama birazcık beklesin. Şimdi ticareti ekstradan buraya kadar koydum ki şey olmasın. Çok pislik çıkarmasın. Niyetimden bir tanesi de şöyle söyleyeyim. Şuraları görüyorsunuz değil mi? Buralarda bakacağım, eğer varsa tarla gibi bir şey varsa yoğun endüstri, yoğun şey, liman var. Benim limanım yok. Manuel yapı neymiş? Kon yapı, kon... He. Anlamadım. Bu neymiş? Seviye 2 çalışan 283 boyut 3 3. Tamam da bunlar ne? Sana bunlar evrime evrime bunlara gidiyor. Yani buradan başlıyorsun diye düşünüyorum yani, bilmiyorum. 1. Evet. Evet. Aa, çiftlik de var. Çiftlik.
Şuradan bir çık. Bir dakika, bir dakika. Yol. Asfalt yol. Niye asfalt yoldan çıktın ki sen? İnşa et. Ne yapıyor şimdi burası? Çalışan 23'te 23. Ne yapıyor şimdi burası? Şimdi bunun etrafına tarla mı düzmem lazım? Şuradan bir çıkalım. Nereden? Bölgelerden değil mi? Manuel yapı. End yapı. Seviye atladık. Küçük bir köy olduk. Şuradan bir... Arkadaşlar ben de bunları ilk kez gördüğüm için kusuruma bakmayın. Yola gel. Kaldırım değil. Toprak yol. Toprak yola bir bas. Demek ki önce bunu kaldır. Şimdi benim merak ettiğim şey şu. Bunlar çalışan 2'de 2. Asgari ne? Mutluluk polis. Toplam mutluluk 160. Yani şu bölgeyi, şu gördüğünüz bölgeyi çiftlik falan yapmak istiyorum. Ama bu beni bayağı bir uğraştıracak gibime geliyor. Yapı taşları değildi. Buraya geliyoruz. Çiftlik. Ben bu çiftlik işini çok sevdim.
Ama önce bir toprak yol yapmamız lazım. Bir dakika. Yani yol, toprak yol. Buradan şöyle şuraya kadar gelsin. Ondan sonra ya da burayı şey mi yapsaydım? Bir dakika. Kaldır. Buradan şurasını kaldır. Şu yolu devam çekeyim. Asfalt yol. Devam çek. Şöyle 11'e kadar gel. Asfalt yol. Buradan çek. Şuraya kadar gel. Hatta şuraya da bas. Tamam. Açılabilir. Şuraya kadar gel. Şöyle bir çerçeve yapmayı düşünüyorum, biliyor musunuz arkadaşlar? Evet. Şimdi yapmak istediğim, yani düşüncem şu. Ama ondan önce bir dakika. Yeni gelenler var. Servis. Polis. Tamam da yangını söndürebiliyorsunuz. Nerede yangın var? Bu niye yangın çıkıyor ya? Hepsi yandı. Demek ki buraya da bir tane itfaiye lazım. Bir servis. İftitahiye. Hepsi yandı, kül oldu, gördünüz mü? Kaldır, hepsini kaldır. Zar onun kendiliğinden şey yapacak he. Tabii itfaiyenin suyu olmaması çok kötü bir şey.
Bir dakika. Kafam karıştı biliyor musunuz? Orası yanması beni deli etti ya. Şuraya önce bir su bağlayalım. Boru. Şuradan çık aşağı doğru. Şuraya kadar gel. Ondan sonra buradan çık. Elektriğe gel. Şunu al, şuradan al. Elektrik kardeş. Enerji hattı. Şuradan bas. Yanlış gittik. Ha, Allah'tan yenikten yaptılar. Kaldırma. Dur. Dur, dur, dur. Enerji hattı. Şuradan şuraya. Enerji hattı. Şuradan. Çık aşağı, çek, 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 çek. Buna gel. İyi parayı daha. Şimdi su sıkıntın yok. Elektrik sıkıntın yok. Şuralara birazcık daha tarla. Buradaydı değil mi? Çiftlik. 3. Aa, güzel. <coughs> Arasına yolunu kendisi yapıyor. Tamam da oraya ne ekecekler şimdi? Aa, arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Beni yordu bu oyun. Ev istiyor biliyorum. Bayağı da yükleyeceğim şey var. Ama yarım saatte olmuş. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.